halkın halini görüyorsun değil mi hocam? Evet. Gece yarısı geliyor millet toplamaya. Bu saatte pazara bu yüzden geç geldim. Çünkü insanlar ucuzu bekliyor. Allah'a reva mı yani bu halka? O yüzden el ile vereceğiz ve bunları değiştireceğiz. Bayat ekmeği duydum. Ezik domatesi duydum. Bir şey daha duydum bugün. İnsanlar kırık yumurtayı da alıyor. Sayın Başkan bu yumurtaların içerisinden kırılmışları seçiyor ve yurttaşlar ucuz diye bunu alıyor. Ve bundan utanmayan bir cumhurbaşkanı İstanbul Belediye Başkanı'na iddianame yolluyor, soruşturma açıyor. Çok doğru. Yazıklar olsun. Bak akşamı bekledik, pazarda doğru düzgün bir şey yok. Bu saati bekliyor pazar yapmak için. Ucuz diye. Evet ama bak doğru düzgün de bir şey yok. Bak aldın sadece mandalina ve narinciye bölgesindeyiz, 40 lira kilosu. Aa bu 60 lira tuttu, bu 60 TL. Nasıl fiyatlar? Sarımsak 150 lira olur mu? Çok pahalı. Başka Haksız pahalı. mıyım? Kalbimiz, gönlümüz bu ülke için çarpıyor. Hep beraber gelin bu düzeni değiştirelim. Kendi saraylarda oturuyor. Bir askeri ücreti bir çay parası. Kendini. Doğru söylüyorsun. Evet de Sürünmeyeceğiz. Mecbur değiliz. Onlara mecbur değiliz. Hep beraber değiştireceğiz. Teslim abla. Bu iktidar Recep Tayyip Erdoğan'la rızkınızı böyle götürüyor. Aynen böyle götürüyor. O yüzden onları def edeceğiz. İnşallah.